Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beş tane maç vereceğim. Toplam oran beş buçuk. Sırayla başlayayım. Bunlar iki Temmuz maçları. Yani yarın için. Destek olup videoları beğenip yorum atarsanız seviniriz. İlk maçımız arkadaşlar Eibar maçı. Şöyle bir bakalım. Eibar son maçlarında çok iyi. Yani en azından yenilmiyor. Osasuna da aynı. Yani son iki maçı kazanmış. Yani karşılıklı gol olacağını düşünüyorum ama hani ben bu maçta biraz sağlama gidip e, bir buçuk gol diyeceğim. Bu aralar nedense şanssızlığım hep İspanya'dan. Bir buçuk üst dedik, bir otuz. İkinci maçımız arkadaşlar Stomil. Polonya'dan. Şöyle bir bakalım. Stomil çok istikrarsız. Öteki de aynı. Stom-, Stomil daha bir dengesiz gibi. Arkadaşlar ben bu maça iki buçuk üst düşündüm. bir altmış. Üçüncü maçımız Sociedad. Şöyle bakalım. Arkadaşlar geçen hafta Sociedad Getafe'ye yenildi. Görüyorsunuz. Son dört maçta daha galibiyeti yok. Aslında kazanacağını düşünüyorum ama taraf bahisi, bahisi almam kolay kolay. O yüzden ben bir buçuk üst düşünüyorum. Yani Sociedad'ın çok rahat gol veya goller atacağını düşündüm bu maçta. O yüzden bir buçuk üst bir yirmi sekizden. Gelelim dördüncü maçımıza. Bu arada arkadaşlar desteğinizi esirgemeyin lütfen. Dördüncü maçımız Sion maçı. Bugün beni yatıran sağ olsun Lugano Basel maçı. Şu sistemden yavaş yavaş vazgeçmeye başlayacağım. Sion maçı arkadaşlar ilk yarı gol olur. bir yirmi beş oranı var. Gördüğünüz gibi şu kadar dokuz tane maçın içinde yani elliye elliye en son beşe düşürdüm. İnşallah bu sefer başarılı olacağız. Son maçımız arkadaşlar Balıkesir. Bu arada Adana Demir geliyor gibi. Sıkı bir Adana Demir taraftarıyımdır. Şöyle bakalım arkadaşlar. Karagümrük'ün kazanmak, Karagümrük'ün kazanmaktan başka bir çaresi yok. Kazanırsa zaten kendine playoff'ta yer bulacak.
Şöyle baktığımız zaman son zamanlarda çok iyi bir grafik çizmiş. Deplasmanda galibiyet, beraberlik. Balıkesir çok istikrarsız. beş maçta iki beraberlik, üç mağlubiyet. Bu maç arkadaşlar iki buçuk üst bir yetmiş. Toplamda beş maç etti. Bu beş maç arkadaşlar şu şekilde oranlarını topladım. beş nokta altı yapıyor. İnşallah bu defa olacak. iki gündür yatıyor. Hepinize çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Bol şans.